Aa, baba bak, Afet Hanım.
Ee, biz yolu biliyoruz Rüya.
Metin Bey, Rüya. Ay ne kadar sevindim sizi burada gördüğüme.
İyi günler Afet Hanım.
Efendim iyi günler.
Kayıt için geldik.
Buna çok sevindim. Bir an önce vakit kaybetmeden hemen Amil Bey'in odası bu tarafta.
Yolu biliyoruz efendim. Rüya daha önce bu okulda okudu.
E, hadi baba bir an önce gidelim.
Hadi sen git, ben de hemen arkandan geliyorum.
Peki, iyi günler Afet Hanım, iyi dersler.
İyi günler yavrum.
Afet Hanım, Ürperi'nin dünkü davranışı için özür dilemek istiyorum. Biraz kıskanç.
Aman rica ederim, ben hiç rahatsız olmadım. Sevgi kıskançlığın kardeşidir. Ne kadar güzel ki sizi bu kadar çok seven birini bulmuşsunuz.
Seviyor evet ama bazen kıskançlıktan ne yaptığını bilmiyor.
Olsun, tolere etmek lazım.
Doğru. Kıskançlık insana neler yaptırır bil... Ben sizi tutmayayım. Ee, Rüya da bekliyordur. İyi günler.
İyi günler.
Buyurun efendim, buyurun. Buyurun.
Buyurunuz, buyurunuz.
Buyurun, buyurun.
Şöyle.
Mennan, sen bize üç tane çay getir.
E, hemen amirim.
Buyurun efendim, ayakta kalmayın. Buyurun. Demek kaldığın yerden devam etmeye karar verdin Rüyacığım.
Evet Amil Bey.
E, gerçi kayıtlar kapandı ama sizin için bir şeyler yapacağız tabii.
Biz Bodrum'daydık, onun için kayıt yaptıramadık.
Olsun efendim, önemli olan gönüller eğitim için atsın. <laughs> E, kayıt yenilemek için bazı şartlar var biliyorsunuz.
Ee, biz yeni kayıt istemiyoruz. Kaydımızı yenilemek istiyoruz.
E, olsun efendim, kayıt yenilemek daha da zor bir şey. Evet, bakınız kızınız bizi bırakıp gitti. Ya tekrar aynı şeyi yaparsa? <laughs> Şimdi kayıt için gerekli evraklar dört fotoğraf, bir ikametgah, bir dilekçe ve üç yüz milyon.
üç yüz milyon mu? Beyefendi, burası devlet okulu. Özel okullarda bile kayıtlar neredeyse daha ucuz.
Ee, ama beyefendi biz ne istiyorsak mini mini birler, çalışkan ikiler için istiyoruz.
Ama benim kızım üçüncü sınıf.
Ee, olsun efendim, siz de takdir edersiniz ki okulun bütün ihtiyaçları döner sermaye tarafından karşılanıyor. E, bu durumda velilerin de bizden yardımlarını esirgememeleri gerekiyor.
Esirgeriz efendim, esirgeriz. Ben o kadar enayi değilim. Kızımı burada okutacağıma dershaneye yollarım bu parayla daha iyi. Yürü Rüya.
A- ama baba...
Rüya.
E, ama babası, bakınız kızınız burada okumak istiyor.
Bizim havaya atacak paramız yok beyefendi. Yürü.
E, kalsaydınız beyefendi, ayağınız alışsaydı. Yani bir ortasını bulurduk. Müşteri gitti. Pinti herif. Erman, Şansal, gülmeyin.
Rüya. Rüya. Ağlama be kızım. Görmedin mi neler istedi o gerizekalı? Başka okul mu yok burada?
Ama baba burası benim eski okulum. Arkadaşlarım burada. Afet Hanım da burada.
Başka okullarda da başka öğretmenler var. Afet Hanım tek değil ya.
Ama amca...
Konuşarak kaybedecek vaktimiz yok. Hadi yürü. Yürü.